Sanırlar bu kubbenin abdalı bu dünyaya bir geldi. Şeriatı dini İslam yolu dünyaya bir geldi. Gelip geçmiş 224 bin peygamber vardır. Habibi Ahmedi Muhtar Veli dünyaya bir geldi. Yürütmüş cansız ol divarı göstermiş kerametler. Bizim çün ger Hacı Bektaş Veli dünyaya bir geldi. Muradım maksadım aldım cihan hakkı bana bin bir. Desinler kim bu Seyrani deli dünyaya bir geldi.
Videoyu beğenip kanala abone olarak Kankam ailesine katılmak ister misin?